De ufak ufak bilançolarını açıklıyor.
Bayağı büyük büyük geliyor aslında. Hani ufak ufak demeyelim yani. Gayet güzel karlar geliyor yani.
Doğru diyorsunuz hocam. Dün bayağı bir aslında bilanço vardı. Otokar'la başlayayım ben. 2023'ün 3. çeyreğinde 743 milyon TL net kar açıklayarak piyasa beklentisi olan 553 milyon TL'nin üzerinde bir kar açıklamış oldu. Ya ben hepsini tek tek okuyayım hocam. En son siz bir genel değerlendirme yaparsınız.
Ya, olur Roni. Hani şeyde hani biraz daha böyle zamanı efektif kullanmak için hani hızlıca geçebilirsin yani.
Hı hı. Yapı Kredi 2023'ün 3. çeyreğinde piyasa beklentisi olan 17.8 milyar TL'nin üstünde 24.5 milyar TL net kar açıkladı. Sasa <clears throat> 5.3 milyar TL net kar açıkladı. Bunda piyasa beklentisi yoktu. Vesbe'nin bilançosu iyi geldi. 2.2 milyar TL'nin üzerinde bir kar açıklayarak 2.5 milyar TL net kar açıkladı. Son olarak da Tat Gıda'nın bilançosu 2023'ün 3. çeyreğinde piyasa beklentisi olan 102 milyon TL'nin altında 21 milyon TL net kar açıkladı. Tat Gıda şaşırttı mı hocam sizi yoksa?
Ya şöyle söyleyeyim Roni, hani bütün bilançolara bir parça ben de değineceğim. Hani Tat Gıda'daki rakam aslında FAVÖK seviyesine baktığımızda operasyonel beklentiye paralel gelmiş görünüyor.
Hı hı.
163 milyonluk beklentiye karşı 164 milyonluk bir FAVÖK rakamı var. Hani burası beklentiye paralel. Marjlar 13.9 olarak gerçekleşmiş FAVÖK tarafında.
Hı hı.
Yani şöyle hisse biraz şey trade ediyor, primli trade ediyor, işlem görüyor.
Evet.
Onu söyleyebilirim. Son dönemde de iyi bir aslında performansı vardı. Hem ikinci çeyrekte hem üçüncü çeyrekte gördüğümüz.
Hı hı.
Dördüncü çeyrek içerisinde, Ekim ayı içerisinde şu ana kadar bir parça endeksin gerisinde kaldı. Hani buradaki beklenti biraz daha şey yönündeydi. Yani şirketin satın alımıyla alakalıydı. Hani operasyonel sonuçlar bence çok kötü değil açık konuşmak gerekirse. Hani manşet enflasyona paralelde bir ciro büyümesi var 3.
Hı hı.
çeyrekte. Ama diğer bilançolardan göre diye konuşursak onlara göre biraz daha zayıf kaldığını söylemek mümkün.
Evet.
Vestel Beyaz'daki sonuçlar bence oldukça iyi gelmiş durumda. Burada hem şeyde operasyonel seviyede hem de senin bahsettiğin gibi net kar seviyesinde şeyin üzerinde, beklentinin üzerinde.
Hı hı. Evet.
Burada da benim dikkatimi çeken konu biraz daha böyle şey tarafında, net borç pozisyonu tarafında iyi bir nakit akışı var. 2.3 milyarlık bir nakit akışı var bu çeyrekte.
Hı hı.
O nedenle şirket de net borcunu aşağı yukarı 7 milyardan 4.8 milyara kadar çekmeyi başarmış yani.
Evet.
Ben bunu biraz olumlu değerlendiriyorum. Hani bir parça fiyatlanmış mı? Evet, biraz fiyatlanmış gibi.
Hı hı.
Özellikle Ekim ayı içerisinde Vestel Beyaz'ın endekse kıyasla daha iyi bir performansı var. %16 kadar. O nedenle hani bu rakamların biraz fiyata yansıdığını söylemek mümkün. Ama şu sonuçlardan sonra hala baktığımızda bence Vestel Beyaz ucuz işlem görüyor. Hani bunu Vestel için de belki pozitif okumak lazım.
Hı hı.
O nedenle bence iyi sonuçlar var diye söylemek mümkün. Otokar'daki sonuçlar da oldukça iyi geldi.
Evet.
Özellikle tabii FAVÖK tarafında baktığımızda beklenti 830 milyon lira.
Hı hı.
Gelen rakam 1.4 milyarın üzerinde FAVÖK tarafında.
Evet. Ciddi anlamda bir iyileşme var.
Aynen ciddi anlamda bir farklılaşma var.
Burada yalnız şunu göz ardı etmemek lazım hani Otokar tarafında, çünkü teslimatlarının tam böyle nasıl söylemek lazım, analiz beklentileriyle tam olarak uyuşmadığı söylenebilir. O nedenle hani bu anlamda teslimatların iyi gitmiş olduğu bir çeyrek olarak göze çarpıyor. Onun olumlu etkisi var. Ama daha önceki çeyreklere kıyasla çok çok iyi bir performans olduğunu söylemek mümkün. Sasa tarafına baktığımızda da hani burada bir beklenti yoktu. Sasa da pahalı trade eden hisselerden birisi. Hani öz kaynak karlılığına baktığımızda son 12 ayda %38 seviyesinde ama fiyat defter değerine baktığımızda 8.3 gibi bir çarpanla işlem görüyor. Yani biraz arası pahalı olduğunu söylemek mümkün. Bir de borcu 1.9 milyar dolar seviyesinde.
Evet.
Bu da hani şeye bakılınca FAVÖK çarpanı olarak bakılınca 8.3 katına denk geliyor. O nedenle biraz yüksek borçluluk olduğunu söylemek mümkün. Ama hani Yapı Kredi'yi de belki bahsetmek lazım burada. Rakam oldukça iyi. Bahsettiğim gibi 17.8, 17.9 diye bekleniyordu.
Beklentinin oldukça üzerinde bir kar açıklamış.
24.6 gibi bir kar geldi burada. Muhtemelen diğer bankalara da pozitif etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ciddi bir farklılaşma var. Yapı Kredi hani zaten operasyon olarak bizim de beğendiğimiz bir banka. Dördüncü çeyrekte de muhtemelen özellikle bu TÜFE endeksi bonoların ve aynı zamanda TL ile TL tarafta kredi mevduat faiz makasının da olumlu yönde açılması muhtemelen daha da iyi bir kar getirebilir. Bloomberg'e baktığımızda mesela kar tahminleri ortalaması aşağı yukarı 2023 tüm yıl için konuşuyorum, 52 milyar seviyesindeydi. Kuvvetle muhtemelen biz bunun 60 milyarın üzerine 65 milyara doğru belki milyar TL'ye doğru revize edildiğini görüyor olacağız diye düşünüyorum. O nedenle Yapı Kredi'yi de pozitif olarak değerlendirmek mümkün bu anlamda.
Ya sektörde genel olarak karlılığın devamını bekliyorsunuz hocam, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Hı hı.
Yani dördüncü çeyrekte gayet kuvvetli olacak gibi söylemek mümkün.
Ben çok kısa diğer şirketlerin haberlerinden de bahsedeyim.
Tabii.
Astor İspanya'da <clears throat> satış sözleşmesi imzaladı 1.6 milyar euro tutarında. Türk Hava Yolları'nın akşam paylaştığı bir haber vardı. AerCap firmasından 2024 ve 2026 yılları arasında toplam 28 adet uçağın 144 ay süreyle kiralanmasına karar verdi ve aynı zamanda şu anda filosunda bulunan 6 adet uçağın da sürelerinin uzatılmasına karar verdi. Toplamda Türk Hava Yolları'nın uçak filo sayısı 395 hocam. Şişenin %100 iştiraki olan Şişecam Investment bir teknoloji şirketi olan İkron'a ortak olması tavsiye edildi. <clears throat> İmzalanan sözleşme kapsamında İkron'a başlangıçta %15.66 olarak nihai olarak toplamda %33 oranında ortaklık sağlayacak ve son olarak da Sabancı'nın bir haberi vardı hocam. Çimsa'nın %40 oranında hissedarı olduğu SBS şirketinin %10.1 sermaye payını temsil eden 18 milyon adet payın Çimsa'ya devredilmesine karar verildi. Bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Ya burada şey söylenebilir Roni, hani burada konsolide bazda belki Sahol tarafına hani sınırlı bir olumlu etki olabilir.
Devir sözleşmesi. Hı hı.
Çimsa'dan bir miktar nakit çıkışı olabilir. Belki onunla alakalı şey söylemek mümkün. Burada bir hani işlemi Çimsa için hafif negatif, Sahol için de hafif pozitif olarak değerlendirmek mümkün diye düşünüyorum.
Hı hı.
Türk Hava Yolları haberi orası da ilginç. Yani burada Türk Hava Yolları'nın büyüme stratejisinin devam ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani 28 tane uçağın kiralanmış olması bence gayet olumlu bir haber.
Evet. Hı hı.
Hani burada tabii çıkan uçaklar da olabilir. Onun net sayısını bilemiyoruz ama net net bakıldığında hani ben bu haberi Türk Hava Yolları için de olumlu olarak değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Olumlu olarak. Bir endeks yorumu alalım isterseniz hocam.
Tabii ben de tam onu söyleyecektim. Sen bir grafik açarsan oradan endeksle ilgili de görüşümüzü paylaşırız.
Şurada hazır grafikler Ercan hocamlar koyuyordu galiba ama. Aynen ortalamaların oldu.
Evet.
Şöyle ben açayım hocam. Dün 7750 seviyesinde kapattık. Özellikle günün ikinci yarısında alışlar daha kuvvetliydi.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle Roni, geçtiğimiz hafta hani zaten grafikten de net olarak görünüyor, bu jeopolitik gerginliğin etkisi ya da oradaki tansiyonun yansımasıyla en fazla satış yiyen borsalardan birisi bizdik. Yani hatta İsrail borsasına göre bile muhtemelen daha fazla satış yediğimizi söylemek mümkün.
Evet.
Burada özellikle geri çekilmelerde 7400 seviyesi kritikti. Benim gördüğüm kadarıyla teknikten çok fazla anladığımı iddia etmiyorum ama çizgileri o şekilde çektiğimiz zaman öyle görünüyor. Oralardan bir şey olduğunu gördük. Bir miktar tepki olduğunu gördük. Cuma gününden sonraki gelen haber akışı da, yani hafta sonu gelen haber akışı da burada özellikle hani Refah sınır kapısının açılması ve insani yardımın sağlanması, İsrail'in şu aşamada biraz daha durmuş olması bu anlamda herhalde borsaları destekliyor diye düşünmek lazım.
Evet. Hı hı.
Burada tabii şey de göz ardı etmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bu hafta iki tane, yani bizim Merkez Bankamızın faiz kararı olacak Perşembe günü.
Evet. Perşembe günü.
Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Önümüzdeki haftada şey var, Fed'in faiz kararı var.
Hı hı.
Bir de hani dünkü hareketi biraz şeye de bağlamak mümkün. Amerika 10 yıllıklarında %5'in üzerine kadar bir hareket olmuştu.
Evet.
Oradan tekrar bu sabah en son baktığımda 4.85'leri gördüğümü hatırlıyorum.
Hı hı.
Onun da bir miktar olumlu yansıması olmuş olabilir ama hani şunu net olarak söyleyebilirim diye düşünüyorum. Bizdeki bu jeopolitik tansiyonu bir kenara bırakırsak, yani gelen karları görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde gelen karlar da vardı. Beklenen karlar da gayet iyi geliyor, iyi duruyor. Bu anlamda burada temel açıdan bakıldığında borsanın tekrar bence ucuz diyebileceğimiz bir noktaya evrildiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bir diğer unsur da bence şu. Şimdi Merkez Bankası evet faizi artıracak ama diğer taraftan da hani kredi büyümelerine baktığımız zaman son 13 haftalıklarda aşağı yukarı %20 civarında son 4-5 haftadır bir durağanlaşma var.
Evet.
Bu da aslında hani parasal genişleme ya da parasal sıkılaşma diyelim daha doğrusu. Parasal sıkılaşmanın paradaki dönüşüm hızını biraz yavaşlattığı göze çarpıyor. Bu da muhtemelen bankaları bir rekabetten kaçınmaya doğru itecektir. Bu rekabetten kaçınma beraberinde hani mevduat faizinin daha da yükselmediği bir ortamı beraberinde getirebilir.
Evet.
Bunu da tabii borsa cephesinden pozitif okumak lazım. Onun da ana nedeni malum hani faiz borsaya bir alternatif olmaktan çıkmış demeyeceğim ama en azından oradaki cazibeyi biraz kaybetmiş oluyor.
Evet.
Borsa lehine dönmüş oluyor diye söyleyebilirim.
Hocam çok kısa bugün bizim günlük önerilerimize de değinelim.
Tabii.
İlk önerimiz Koç Holding. Siz yorumlar mısınız yoksa?
Vallahi hocam şöyle söyleyeyim, hani teknik tarafta da bunu yani teknik tarafın yorumlamasına bırakacağım ama hani neden bu hisseleri seçtiğimizi sabah Onurcan'la da konuşurken şöyle, Türkiye Sigorta'nın bilançosu yarın gelecek. İyi bir bilanço bekleniyor.
Onu açayım hocam.
Bu anlamda hani açıkçası Türkiye Sigorta'yı biraz o konseptten değerlendirmek mümkün diye düşünüyorum. Biraz bilanço beklentisi. İkincisi hani Koç Holding tarafında Yapı Kredi'nin sonuçları iyi geldi. Malum Koç Holding Yapı Kredi'nin sahibi.
Evet.
Hani belki Yapı Kredi'de iyi bir hareket olursa bunun Koç Holding tarafına da yansıması beklenebilir düşüncesi. Aynı şekilde de hani Vestel Beyaz'da sonuçları iyi geldi. Bunun da Vestel tarafına olumlu yansıması beklentisiyle biz bu üç hisseyi özellikle biraz daha ön plana çıkardık, onu söyleyebilirim. Ama hani üçünde de bence ortak hani görünüm, bu piyasada da aslında ortak bir görünüm var. Özellikle aslında Koç'ta Vestel'de daha belirgin.
Evet.
Yani geri çekilmeler biraz sert oldu. Buradan eğer piyasada bir toparlama bekliyorsak hani Koç, Vestel tarafında daha net bir toparlama görebiliriz. Türkiye Sigorta tarafında da yani bilanço oldukça kuvvetli. Orada 30 milyara yaklaşan bir finansal varlık büyüklüğünden bahsediyoruz. Hani faizlerinde 3. çeyrek itibariyle bakıldığında ilk yarıya kıyasla getiriler anlamında daha yüksek olduğu bir dönem. Yani hem 3. çeyrekte hem de bu yani mevcut ortamın devamında 4. çeyrekte de kuvvetli bir finansal performans olacak. Hani belki burada biraz daha kısa vadeli bakış açısı veriyoruz ama daha orta uzun vadeli de gayet bence pozitif diyeyim.
Evet.
Topu sana bırakayım teknik analiz için.
Hocam Koç Holding'de bizim değerlendirmemize göre 2 gündür güzel bir destek noktası olan 138 TL seviyesi vardı ve dünkü kapanışında 50 günlük üstel hareketli ortalamasının üzerinde gerçekleştirdi. Bu nedenle biz olumlu değerlendirdik. 50 günlük ortalaması 140.7 lira seviyesinden geçiyor. Hissenin dünkü kapanışta 141.60. Yani buradan Gelen tepkilerle birlikte belki hisse tekrardan 10 günlük ortalamasına doğru en azından ilk seviye olarak bir 145.6 seviyesi olarak görebiliriz yani. Zaten bizim de hedef fiyatımız 146.5'muş şu anda. Zarar kesti 150, 135.90'mış. Türkiye Sigorta. <clears throat> Burada da hocam 10 günlük ortalamasının altına sarkmıştı 2 gün önce. Ama dün tekrardan o seviye direnç olarak çalışmış. Bugün de gelen tepkiyle birlikte belki bu 10 günlük ortalamasının üzerinde bir fiyatlanma seyredebiliriz.
Evet.
Son olarak da Vestel'e bakayım. Vestel'de de destek olarak çalışan yaklaşık 60-50 seviyesi diyelim kabaca. Oradan güzel bir destek aldı. Tabii ilk önce 50 günlük, daha sonra 10 günlük ortalamalar burada hissede hedeflenebilir. Vestel'de de hedef fiyatımız 64.80, zarar kes 59.90.
Yani 64.80 zaten aslında bir nevi 10 günlük
Hı hı. Evet.
ortalamayı gözetiyoruz gibi düşünmek mümkün belki yani.
Hı hı. Sorular var hocam Instagram'dan gelen. Ben onları sorayım. Beraber yorumlayalım. Kontrolmatiği gördüm. Ne düşünüyorsunuz hocam kontrolmatik hakkında?
Kontrolmatik tarafında açıkçası hani hisse biraz bana göre pahalı işlem görüyor ama sonuçta kontrolmatikte belki şey tarafında fiyatlayamadığımız bir durum söz konusu olabilir.
Hı hı.
Karlılık tarafında fiyatlamadığımız bir durum söz konusu olabilir. Çünkü burada batarya işinin gelişimi önemli rol alacak. O nedenle biraz böyle şey bakıyorum. Hani benim daha orta vadede pozitif olarak baktığım hisselerden birisi. Her ne kadar kısa vadede biraz çarpanlar yukarı gelmiş olsa da diyelim.
Global Yatırım Holding var.
Global Yatırım Holding benim çok beğendiğim bir hisse.
YouTube'dan. Hı hı.
Bunu özellikle söylemek istiyorum. Yani şimdi burada ana iş global port aslında liman işletmeciliği işi.
Hı hı.
Ve Global Yatırım Holding'in problemi şu, hani biraz borçlu bir şirket. Bu borçlu yapıdan dolayı özellikle yükselen faiz ortamında bir miktar negatif etkileniyor ama diğer taraftan da hani limanlardaki yolcu istatistiklerine baktığımız zaman 2019'un üzerine çıkmış durumda.
Hı hı. Evet.
2022'nin zaten üzerine gelmiş durumda. Yani buradaki iyi performans hisse fiyatına hani tam olarak yansımadı diye düşünüyorum. Yani ben açıkçası burada bu portlar tarafındaki yolcu istatistikleri açıklandığı zaman şunu görüyorum. Hani bu yan taraf gelirleriyle beraber dikkate alındığında muhtemelen hissede hani oturup bir değerleme çalışmasını net olarak yapmış değilim ama sadece o rakamları yerine koyduğum zaman 20 lira civarında bir hedef fiyatın rahatlıkla olabileceğini tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen temel açıdan baktığımda.
Teknik olarak da hocam sanki şu son yükselişin düzeltmesini yaşıyor gibi. Yani geri çekilme aslında sert bir geri çekilme var ama
Evet, yani 16'nın üzerine atmıştı orada bir, evet. Ama piyasadaki geri çekilme de açıkçası buna paralel.
evet tabii.
Yani şimdi bir de tabii şu da var. Yani Jeopolitik tansiyondan bahsediyoruz.
Evet.
Hani aslında Global Yatırım Holding'in limanları bu bölgede Akdeniz Havzası içerisinde olan limanları da var ama hani açık konuşmak gerekirse buradaki tedirginliğin hani Türk Hava Yolları'nda da gördük, Pegasus'ta da gördük. Hani mobiliteyi azaltması gibi bir durum ve bu nedenle de turizm aktivitesi üzerinde bir miktar negatif etkisi olabilir ama açıkçası ben biraz global tarafında daha pozitif cepheden yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum yolcu istatistikleri kapsamında.
Teşekkürler hocam. Garanti Bankası sorusu gelmiş.
Garanti Bankası'nda da hani Yapı Kredi'deki karın iyi geldiğini gördük. Onun üzerine şey olacaktır muhtemelen, hani Garanti tarafında da pozitif bir hareket beklemek mümkün. Hani baştan konuştuğumuz gibi diğer bankalara da olumlu bir sirayeti olacaktır diye düşünüyorum. Hani çarpanlar olarak buradaki daha önceki konuşmalarda da söyledim. Yani bankalar tarafını ben beğeniyorum. Yani buradaki kar momentumu ikinci yarıda ilk yarıya kıyasla daha iyi. Sanayilere göre baktığımızda yine ikinci yarının momentumu, kar momentumu daha iyi. Bence bankalarda CDS'in de 425'lerin üzerinde bir seviyedeydi. Oranın tekrar 400'ün altına gelmesi ihtimali olursa bence burada bankalarda ciddi bir şey görebiliriz. Yukarı yönlü hareket görebiliriz diye düşünüyorum. Garantiyi de bu konsepte değerlendirmek mümkün. Onu söyleyebilirim. Bera'yı gördüm ben gelen sorular içerisinde.
Evet, Bera var hocam.
Bera tarafında da hani burada birkaç tane iş kolu var. Bunu şey olarak hani burada benim ilk önce dikkatimi çeken şey şu: profil tarafında, pencere profili tarafında üretim yapan Kompen şirketi var. Ve her ne kadar inşaat yeni yapılan konutlar anlamında biraz zayıf gidiyor olmuş olsa da deprem bölgesine bir şey olabilir, orada bir fırsat penceresi olabilir diye düşünüyorum. Ve şu andaki değerlemeler olarak bakınca da BERA hani bütün iş kolları itibariyle baktığımda bana biraz ucuz geliyor. Burada bir hareket başlamıştı. Senin tam şu temettünün olduğu çizginin oralarda Eylül ortalarından itibaren.
Hı hı. Evet.
Ama Eylül'ün galiba son haftası içerisinde bu katılım endeksinden çıkartılması ile ilgili bir şey geldi. Onun bir miktar negatif etkisini gördük ama buna rağmen şey tarafında hani tabii endekse göre daha iyi tutunmuş durumda yani.
Aslında yine endekse göre son zamanda güzel bir performans sergilemiş.
Bence burada da hani en azından kısa vadede bu Pimapen tarafının katkısını düşünerekten 20 lira civarında bir yerin rahatlıkla görülebileceğini tahmin ediyorum BERA tarafında.
Hı hı. Hı hı. Teşekkürler hocam. Gübre fabrikaları.
Gübre fabrikalarını biraz daha grafiksel olarak bakalım. Çünkü buradaki hareketler biraz şey oluyor. Hani sert oluyor hem aşağı hem yukarı yönlü hareketler. Ama şunu da unutmamak lazım. Hani altın fiyatları sonuçta bu şeyde son dönemde Ekim başından bu yana iyi bir performans gösterdi. Gübre fabrikalarının maden tarafını da biliyoruz bu anlamda. O nedenle gübre işinin de zaten kendisi aslında muhtemelen 2024'te daha iyi bir yıl geçirecektir diye tahmin etmekle beraber yanına bir de altın fiyatları eklendiği zaman Burada bence herhalde 400 lira civarında bir yeri hedeflemek çok şey olmayacaktır yani. Absürt durmayacaktır diye düşünüyorum.
Dün de aslında güzel, anlamlı bir yerden kapanışını gerçekleştirmiş 10 günlük kısa vadeli ortalamasının üzerinde.
Evet.
Eczacıbaşı ilaç var hocam.
Eczacıbaşı ilaçta da grafiği bir açarsan, yani ben de burada açıkçası hani dün de bütün piyasada bir şey vardı ve Eczacı ilaçtaki şu son dönemdeki Ekim başından bu yana hareket aslında biraz böyle şeyi yansıtıyor. Piyasadaki genel geri çekilmeyi yansıtıyor. Burada benim fikrim özellikle bu yeni alınan ilaç tarafında bir katkının daha belirgin bir şekilde önümüzdeki dönemlerde bilançoya yansıması olacağı yönünde. Ben açıkçası çok pahalı olarak değerlendirmiyorum eczacı ilacı. Burada hani daha böyle temel cepheden baktığımızda yani 80 lira civarına gidebilecek olan bir hedef fiyat vermek gayet olasılık dahilinde diye düşünürüm.
Teşekkürler. Anadolu Grubu Holding sormuşlar.
Bu da bir yani kendi hani mesela Coca-Cola tarafında dün iyi bir hareket vardı. Keza Anadolu Efes tarafında iyi bir hareket vardı. Hani Anadolu gruba da baktığımızda dünkü hareket bu anlamda fena değil. Yani alt grup şirketlerinin tamamında bence çok iyi bir şey var. Sadece hisse fiyat anlamında söylemiyorum. Operasyonel anlamda da iyi bir performans göze çarpıyor. Hal böyle olduğu için ben açıkçası Anadolu grubu tarafında da gayet pozitif olduğumu söyleyebilirim yani.
Teşekkürler hocam. Zamanımız da azaldı ama son Galata Wind'e de bakalım mı?
Galata Wind'e de bakalım.
YouTube'dan gelmiş.
Galata Wind'de de hani yakın zamanda sen de vardın yanlış hatırlamıyorsam toplantısına katılmıştık.
Hı hı. Evet.
Burada açıkçası hacimlerdeki gerileme biraz beni şey yapıyor. Yani şuradaki rahatsız edici olarak değerlendiriyorum biraz.
Hı hı. Evet, son zamanlarda ciddi bir hacim düşüklüğü.
Ve şeyde hisse sürekli olarak şey yapıyor. Yani aşağı yönlü bir yani 10 günlük trendin en azından kısa vadeli trendin altında kalmış gibi görünüyor.
Hı hı.
Burada temel açıdan biraz pozitifim ama yani şirketin de artık bir şey yapıyor olması lazım.
Hı hı.
Bunu bir ortaya koyuyor olması lazım. Şirketin sürekli olarak kapasite artışıyla alakalı bir söylemi var.
Evet.
Bunun 2024'te geliyor olması lazım artık ki biz de burada gerçekten temel açıdan altını doldurabileceğimiz bir şey olsun. Yani argüman olsun.
Hı hı.
Ama diğer taraftan hani borcu olmayan bir şirket enerji sektöründe o açılardan gayet pozitif olarak değerlendirmek mümkün.
Hı hı. Hocam son olarak bir vadeli açılışına bakalım isterseniz. Daha sonra da yayınımızı sonlandıralım.
Tabii.
Aslında çok da yüksek bir açılış yok.
Ne kadar da ben şey yapamadım, göremedim.
0.25 artıda 8159 şu anda yakın vade.
Yani açıkçası hani burada sabah Üzeyir'in de yorumu vardı. Ben de ona katılıyorum. Bir 100 grafiği ya da bir BIST tüm grafiği açarsan orada hacimler de var.
100 mü açayım?
100 de olur, BIST tüm de olur, fark etmez. Yani şunu diyeceğim. Hacimlere baktığımız zaman Roni bir şey var.
Yavaş yavaş bir geri çekilmeden bahsediyorum. Yani geri çekilme derken şeyi kastediyorum. Bir durağanlaşma var burada. Biz Ekim'in başına kadar bu jeopolitik tansiyon gerilene kadar fena değildik yani hacimler anlamında. Ama %50'ye yakın hacimler tarafında bir gerileme var ve yani aşağı yukarı 2 haftaya yakın bir süredir de oralarda işlem geçiyor. Yani dünkü hareket hani Üzeyir sabah yorumunda şey diye söyledi. Hani her iki yöne de gidebilecek, yani hacim yeterli değil manasında bir söylemi oldu. Ben de açıkçası buna biraz şey yapıyorum, katılıyorum. Ama diğer taraftan hani en başında söylediğimiz mevduat faizinin yavaş yavaş hani bir tepe yaptığı noktadan sonra muhtemelen borsa tarafına ilginin tekrar gelmesi muhtemel olacaktır ki bunu bilançolarda o yönde destekliyor.
Evet.
Yani o anlamda hani bugün belki açılış biraz daha zayıf olmuş olabilir ama sonuçta bir tedirginlik de var.
Evet.
Yani her an bir haber akışı olabilir diye.
Halen devam ediyor çünkü her an bir haberle her şey değişebilir.
Bence yine şeyde gün içerisinde eğer bir şey gelmezse, negatif bir haber akışı gelmezse, hani dün seansın sonuna gelen şeyde olduğu gibi, yani harekette olduğu gibi bugün de ikinci yarıyı da ya da öğleden sonrasını daha iyi beklemek mümkün diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim Roni, senin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok mersi. Çok teşekkürler. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese iyi seanslar.
İyi seanslar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.